Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Canon ISYNS MF65 7 CDW yazıcının toner değişimini anlatacağım. Şimdi bunun çoklu toneri var biliyorsunuz. Renkli, siyah, beyaz. Şimdi öncelikle şöyle yazıcınıza uygun, muadil ya da orijinal olabilir bir toner seçiyorsunuz. Ondan sonra toner değişim işlemine geleceğiz. Şu hatayı verir. Bittiği zaman zaten kendini belli eder. Şu altında da zaten kartuşun bittiğini söyler. Bilgisayar ekranında da zaten bunu gösterir. Şimdi kartuş nasıl değişir bunu anlatacağım. Bu modelin belki de yazıcıların içinde en rahat kartuşu değişen serisi budur arkadaşlar. Ön kapağı açıyoruz. Ondan sonra şurada yazıcı, burada toner çekmecesi var. Bunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi sarı, kırmızı, mavi ve siyah toner var arkadaşlar. Bizim tonerimiz bitmiş, siyah olan. Onu değiştireceğiz. Toner bildiğiniz gibi kimyasal olarak zararlı bir madde var içinde. Lazerle eriyen bir toz var. Elinize ağzınıza genelde değdirmeyin veya nefes yoluyla, yani toz içinde. Çok fazla sarsmadan yerinden çıkarın arkadaşlar. Şöyle. Bu bitik tonerimiz. Ve sıfır toner genelde kullanın imkanınız varsa. Doldurma tonerlerde performans alamazsınız arkadaşlar. Sıfır toneri çıkarıyoruz. Bir makas alabilir miyim? Gördüğünüz gibi toneri çıkardı. Elinize genelde değdirmemeye çalışın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sıfır toner. Şu korumadır arkadaşlar. Bunları çekin çıkarın. Şunu. Ondan sonra bunu. Bunlar korumadır arkadaşlar. Bir makas yardımıyla bunu yerinden çıkarın. Öncelikle şurada bir koruma bandı var. Bundan önce böyle bir sallayın. Dediğim gibi elinizi genelde dram makarasına dokundurmayın. Bunu çekin. Koruma bandı. Ondan sonra zaten diğerlerinin yönüne doğru şurada şöyle tutun. Bunu yerine bırakın. Ondan sonra geri yerine güzel yerleştirin. Kapağını kapat. Bu kadar. Ondan sonra da kendini zaten otomatikman yüklüyor, tanıyor. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere.